Winston günlük işleri başladığında telekranın yakınlığının bile ağzından çıkmasını önleyemediği derin, bilinçsiz iç geçirmeyle konuş yazı kendine doğru çekti. Ağzının üzerindeki tozu üfledi ve gözlüğünü taktı. Sonra da masasının sağ tarafındaki basınçlı borudan düşmüş olan dört minik kağıt rulosunu çözüp ataşla birbirine tutturdu. Bölmesinin duvarlarında üç delik vardı. Konuş yazın sağ tarafındaki minik bir basınçlı borudan yazılı mesajlar geliyordu. Soldaki daha büyük delik gazeteler içindi ve yan duvarda Winston'ın kolayca uzanabileceği mesafede tel kafes içinde büyük bir dikdörtgen yarık bulunuyordu. Bu sonuncusu atık kağıt içindi. Binada benzer yarıklardan binlerce, hatta on binlerce bulunuyordu. Sadece her odada değil, her koridorda, kısa aralıklarla vardı. Nedense bunlara bellek delikleri adı takılmıştı. İnsan bir belgenin imha, imhasının gerektiğini düşünürse, hatta etrafta işe yaramaz bir kağıt parçası görürse, otomatik bir hareketle en yakın bellek deliğinin kapağını kaldırıp içine atıyordu. Buradan kağıtlar bir sıcak hava akımıyla binanın derinliklerinde bir yerlerde saklı olan devasa fırınlara gidiyordu. Winston açtığı dört kağıt şeride dikkatle baktı. Her birinde bakanlıkta dahili amaçlarla kullanılan kısaltmalı jargona göre yazılmış, aslında yeni konuş değildi ama büyük ölçüde yeni konuş sözcüklerinden oluşuyordu. Bir iki satırlık mesajlar vardı. Times on yedi üç seksen dört B B söyle bozuk haber Afrika düzelt. Times on dokuz on iki seksen üç tahmin üç Y T dördüncü çeyrek seksen üç yanlış yazım güncel sayı doğrula. Times on dört iki seksen dört bol bak çikolata bozuk alıntı düzelt. Times üç on iki seksen üç haber B B günlük emir çift artı yok iyi gönd yok kişi tam tekrar yaz ilet ilk dosya. Winston dördüncü mesajı hafif bir hoşnutlukla kenara ayırdı. Çapraşık ve sorumluluğu büyük bir işti. Onu en sona bıraksak daha iyi olacaktı. Diğer üçü rutin meselelerdi ama ikincisi büyük ihtimalle rakam listeleri arasında bıktırıcı taramalar gerektirecekti. Winston telekran üzerindeki eski sayı kodlarını tuşladı ve Times'ın ilgili sayılarını talep etti. Sadece birkaç dakikalık gecikmeyle basınçlı borudan o sayılar geldi. Aldığı mesajlar şu ya da bu nedenle değiştirilmesi ya da resmi ifadeyle düzeltilmesi gerektiği düşünülen haber ya da makaleleri gösteriyordu. Örneğin on yedi Mart tarihli Times'a göre Büyük Birader önceki günkü konuşmasında Güney Hindistan cephesinin sakin kalacağı ama Kuzey Afrika'da yakın bir zamanda Avrasya taarruzu yaşanacağı tahmininde bulunmuştu. Ne var ki Avrasya Komuta Kademesi taarruzu Güney Hindistan'da başlatmış ve Kuzey Afrika'ya dokunmamıştı. O yüzden Büyük Birader'in konuşmasının bir paragrafını yeniden yazmak ve aslında onu gerçekleşmiş olanı tahmin ettiğini gösterecek hale getirmek gerekiyordu.
Ya da başka bir örnekte on dokuz Aralık tarihli Times'ta bin dokuz yüz seksen üçün dördüncü çeyreğinde çeşitli tüketim malı kalemlerindeki çıktıya dair resmi tahminler yayınlanmıştı ki bu aynı zamanda dokuzuncu üç yıllık planın altıncı çeyreğine denk düşüyordu. Gazetenin bugünkü sayısında gerçek çıktıya dair bir haber vardı ve anlaşıldığı kadarıyla tahminler her kalemde fena halde yanlış çıkmıştı. Winston'ın ilk işi ilk rakamları düzelterek sonrakilerle uyumlu hale getirmekti. Üçüncü mesaj birkaç dakikada halledilebilecek çok basit bir hata ile ilgiliydi. Daha o yılın Şubat ayında Bolluk Bakanlığı bin dokuz yüz seksen dört yılı boyunca çikolata tayının kesinlikle düşürülmeyeceğine söz verdiğine, resmi ifadeyle kesin talimat verdiğine dair bir duyuru yayımlamıştı. Gerçekte ise Winston'ın da bildiği üzere çikolata tayını o haftanın sonunda otuz gramdan yirmi grama düşürülecekti. Tek yapılması gereken ilk baştaki sözün yerine Nisan ayında tayının düşürülmesinin büyük ihtimalle zorunlu olacağına dair bir uyarı yerleştirmekti. Winston mesajların hepsini hallettikten sonra konuş yazla yaptığı düzeltmeleri Times'ın ilgili nüshasına ataşla tutturup basınçlı borudan içeri itti. Ondan sonra neredeyse bilinçsizce diyebileceğimiz bir hareketle ilk başta gelen mesajı ve kendisinin aldığı tüm notları toplayıp buruşturarak alevler tarafından yutulması için bellek deliğine attı. Basınçlı boruların gözle görülmeyen labirentinde neler olduğunu ayrıntısıyla bilmiyorsa da genel çerçeveyi biliyordu. Times'ın belli bir sayıdaki gerekli görülen tüm düzeltmeler alındıktan sonra o sayı yeniden basılıyor, eski nüsha yok ediliyor ve tüm dosyalara düzeltilmiş nüsha yerleştiriliyordu. Bu sürekli değiştirme işlemi sadece gazetelere değil, kitaplara, dergilere, ilanlara, afişlere, bildirilere, filmlere, ses kayıtlarına, karikatürlere, fotoğraflara, siyasi ya da ideolojik önem taşıyabilecek her türlü esere ve belgeye uygulanıyordu. Her gün ve her dakika geçmiş güncelleniyordu. Böylece partinin her türlü tahmininin doğru olduğu belgelere dayanarak gösterilebiliyor, o anın ihtiyaçlarıyla çelişen tek bir haberin ya da görüşün kayıtlarda bulunmasına izin verilmiyordu. Tarihin tamamı bir palimpsestti. Gereken sıklıkta kazınıp temizleniyor ve yeniden yazılıyordu. Eylem gerçekleştikten sonra herhangi bir yanlışın yapıldığına dair hiçbir kanıt bulmak mümkün değildi. Arşiv dairesinin en büyük bölümünde, yani Winston'ın çalıştığı daireden çok daha büyük olan bölümde, sadece yenisi çıktığı için imha edilmesi gereken kitapların, gazetelerin ve başka belgelerin tüm kopyalarını arayıp bulmakla görevli kişiler çalışıyordu. Siyasi gruplaşma ve ittifaklardaki değişiklikler ya da büyük biraderin ağzından çıkan yanlış kehanetler yüzünden Times'ın belki on kez değiştirilmiş nüshaları dosyalarda ilk tarihleriyle duruyordu ve onlarla çelişebilecek başka tek bir nüsha da yoktu. Kitaplar da toplatılıp defalarca yeniden yazılıyordu ve herhangi bir değişiklik yapıldığı kesinlikle kabul edilmeden yeniden yayımlanıyordu.
Winston'ın aldığı ve hallettikten sonra daima hemen yok ettiği yazılı talimatlarda bile sahtecilik yapılacağı kesinlikle kabul edilmiyor, hatta ima bile edilmiyordu. Daima doğruluk uğruna düzeltilmesi zorunlu olan kaymalardan, teknik hatalardan, baskı hatalarından ya da yanlış alıntılardan bahsediliyordu. Aslına bakılırsa Bolluk Bakanlığı'nın rakamlarını yeniden düzenlerken Winston bunun sahtecilik olduğunu bile düşünmemişti. Sadece bir saçmalığı başka bir saçmalıkla değiştiriyordu. Uğraştığınız belgelerin büyük kısmının gerçek dünyayla hiç bilgisi yoktu. Hatta en kuyruklu yalanı atarken gerçekle kurulan ilişki bile içermiyordu. İstatistikler ilk versiyonda da düzeltilmiş versiyonda da hayalden ibaretti. Çoğu durumda bunları kafadan uydurmanız bekleniyordu. Örneğin Bolluk Bakanlığı'nın tahminlerine göre o çeyrekte yüz kırk beş milyon çift çizme çıktısı vardı. Gerçek çıktı ise altmış iki milyon olarak verilmişti. Ama Winston tahmini yeniden yazarken rakamı elli yedi milyona indirerek kotanın aşılmış olduğu iddiasına yer açtı. Her halükarda altmış iki milyon rakamı elli yedi milyondan ya da yüz kırk beş milyondan daha gerçeğe yakın değildi. Büyük ihtimalle tek bir çizme bile üretilmemişti. Hatta daha büyük ihtimalle kimse kaç çizme üretildiğini bilmiyor, hatta umursamıyordu. Bilinen tek şey her çeyrekte astronomik sayıda çizmenin kağıt üzerinde üretildiği ama Okyanusya nüfusunun belki yarısının yalın ayak gezdiğiydi. İster küçük olsun ister büyük, kayıt altına alınan her kalemde durum böyleydi. Her şeyin eriyip gittiği bir gölgeler dünyasında hangi yılda oldukları bile belirsizleşmişti sonunda. Winston çalıştığı salona şöyle bir baktı. Diğer tarafta onun hizasındaki bölmede Tillotson adlı ufak tefek, titiz görünüşlü, kirli sakallı adam kucağında katlanmış bir gazeteyle ve ağzını konuş yazın mikrofonuna çok yakın tutarak sabit bir pozisyonda çalışıyordu. Söylediği şeyleri telekran ile kendisi arasında sır olarak saklamaya çalışıyormuş gibi bir hali vardı. Başını kaldırdı ve gözlüğü Winston'ın tarafına doğru düşmanca bir parıltı yolladı. Winston onu çok az tanıyordu ve tam olarak hangi işte istihdam edildiğini bilmiyordu. Arşiv dairesinde çalışanların çoğu işleri hakkında ulu orta konuşmazlardı. Çift sıra bölmeleri olan, kağıt hışırtısı ve konuş yazlara mırıldanma uğultusunun hiç bitmediği uzun, penceresiz salonda Winston'ın adını bilmediği birçok insan vardı. Halbuki onları her gün koridorlarda ileri geri aceleyle yürürken ya da iki dakikalık nefrette el kol hareketi yaparken görüyordu. Hemen yanındaki bölmede ufak tefek kumral kadının her gün var gücüyle çalıştığını, buharlaştırıldığı için hiç var olmamış sayılacak insanların isimlerini basında bulup silmekle uğraştığını biliyordu. Aslında pek münasip bir durumdu bu. Çünkü kendi kocası da birkaç yıl önce buharlaştırılmıştı. Birkaç bölme ileride bulunan Ampleford adındaki uysal, beceriksiz, hülyalar içindeki yaratığın kulakları çok kıllıydı. Ve gerek kafiye bulmakta, gerek ölçü tutturmakta şaşılası bir yeteneğe sahipti.
Şu ya da bu sebeple antolojilerde tutulması istenilen ama ideolojik bakımdan tehlikeli hale gelmiş şiirlerin tahrif edilmiş versiyonlarını, son hali verilmiş metin deniyordu bunlara, üretmekle uğraşıyordu. İçinde yaklaşık elli çalışanıyla bu salon, arşiv dairesinin devasa karmaşıklığı içinde sadece tek bir alt birim, adeta tek bir hücreydi. İleride, yukarıda, aşağıda akla hayale gelmeyecek sayıda işte çalışan yığınla başka görevli vardı. Editörleri, tipografya uzmanları ve fotoğrafların sahtelerinin üretilmesi için hassas cihazlarla donatılmış stüdyoları olan dev matbaalar vardı. Mühendislerin, prodüktörlerin ve ses taklidindeki becerileri nedeniyle seçilmiş aktör ekiplerinin çalıştığı teleprogramlar dairesi vardı. Tek işi toplatılacak kitap ve dergilerin listesini çıkarmak olan yığınla referans memuru vardı. Düzeltilmiş belgelerin saklandığı muazzam genişlikte depolar, orijinal nüshaların yok edildiği gizli fırınlar vardı. Ayrıca şu ya da bu şekilde tamamen kimliği belirsiz bazı yönetici beyinler bütün bu çalışmaları koordine ediyor ve geçmişin şu parçasının korunmasını, bu parçasının tahrif edilmesini, diğer parçasının ise varoluştan silinmesini zorunlu kılan politikaları saptıyorlardı. Hem zaten arşiv dairesinin kendisi de Doğruluk Bakanlığı'nın tek bir şubesiydi. Ve bakanlığın öncelikli işi geçmişi yeniden inşa etmek değil, Okyanusya yurttaşlarına gazeteler, filmler, ders kitapları, telegram programları, tiyatro oyunları, romanlar tedarik etmekti. Heykelden slogana, lirik şiirden biyolojik incelemeye, çocuklara okuma kitabından yeni konuş sözlüğüne kadar akla gelebilecek her türlü bilgi, talimat ya da eğlence üretim işine onlar bakıyordu. Ayrıca bakanlık partinin çok çeşitli ihtiyaçlarını karşılamakla kalmıyor, proletarya için aynı ihtiyacı daha alt düzeyde tekrar karşılıyordu. Proleter edebiyatı, müziği, tiyatrosu ve genel olarak eğlencesiyle uğraşan koca bir daireler zinciri vardı. Spordan, suçtan, astrolojiden başka bir şey içermeyen berbat gazeteler, beş kuruşluk duygusal romanlar, sekse bulanmış filmler ve kafiye matör diye bilinen özel bir tür kaleidoskop yardımıyla tamamı mekanik olarak bestelenebilen duygusal şarkılar burada üretiliyordu. Hatta koca bir alt birim, yeni konuştaki adı Porno bir'di, en alt düzeyde pornografi üretmekle uğraşıyordu. Ve filmler mühürlü paketlerde gönderiliyor, filmler üzerinde çalışanlar haricinde hiçbir parti üyesinin bakmasına izin verilmiyordu. Winston çalışırken basınçlı borudan üç mesaj düşmüştü. Ama bunlar basit işlerdi ve çalışması daha iki dakikalık nefretle kesintiye uğramadan hepsini yapıp bitirmişti.
Nefret bittikten sonra bölmesine dönüp yeni konuş sözlüğünü raftan aldı. Konuş yazı bir tarafa itti. Gözlüğünü sildi ve o sabahın asıl işini yapmaya hazırlandı. Winston hayatta en büyük hazzı işinden alıyordu. Büyük kısmı sinir bozucu rutinden ibaretti. Ama yaptığı bazı işler o kadar zor ve çapraşıktı ki tıpkı bir matematik probleminin derinlerine inmiş gibi kendini bunların içinde kaybedebilirdi. Ingsoc ilkelerine dair bilginiz ve partinin ne söylemenizi isteyeceğinize dair tahminlerinizden başka hiçbir kılavuzunuz olmadan yapmanız gereken ince sahtekarlıklar. Winston bu tür işlerde iyiydi. Hatta tümüyle yeni konuşla yazılmış Times başyazılarının düzeltilmesi işini bile ona verdikleri olmuştu. Daha önce bir kenara ayırdığı mesajı açtı. Şöyle yazıyordu. Times üç on iki seksen üç. Haber, B B günlük, emir, çift artı yok iyi, gönd yok kişi, tam telekras, te, te, tam tekrar yaz, ilet, ilk dosya. Eski konuşta ya da standart İngilizce'de bunu şöyle okuyabilirdiniz. üç Aralık bin dokuz yüz seksen üç tarihli Times'ta çıkan Büyük Birader'in günlük emrine dair haber tatmin edicilikten son derece uzaktır ve mevcut olmayan kişilere göndermeler yapmaktadır. Tamamını baştan yazınız ve dosyalamadan önce üstlerinize taslağı sununuz. Winston sorun yaratan haberi okudu. Anlaşılan Büyük Birader'in günlük emrinin büyük bir kısmı Y K İ M diye bilinen ve yüzen kalelerdeki denizcilere sigara ve başka ihtiyaç malzemeleri tedarik eden örgütün işlerini övmeye ayrılmıştı. İç Parti'nin önde gelen üyelerinden olan Yoldaş Withers diye birinin adı özel olarak zikredilmiş ve adam ikinci sınıf üstün başarı nişanıyla ödüllendirilmişti. Üç ay sonra Y K İ M belirli bir neden olmaksızın aniden dağıtılmıştı. Withers ile çalışma arkadaşlarının artık itibarsızlaştığı tahmin edilebilirdi. Ama gazetelerde ya da telegranda bu meseleye dair tek bir haber çıkmamıştı. Bu da beklenebilecek bir şeydi. Çünkü siyasi suçluların mahkemeye çıkarılması, hatta açıkça itham edilmesi pek alışılmış bir şey değildi. Binlerce insanın dahil olduğu, hainlerin ve düşünce suçlularının kamuya açık olarak yargılandığı, suçlarını rezilce itiraf ettikten sonra idam edildiği büyük tasfiyeler en fazla üç beş yılda bir gerçekleşen özel gösterilerdi. Partinin hoşnut kalmadığı kişiler genellikle bir anda yok oluyorlar ve bir daha onlardan hiç haber alınamıyordu. Başlarına ne geldiğine dair en ufak bir ipucu bulmak mümkün değildi. Hatta bazı durumlarda ölmemiş de olabiliyorlardı. Winston'ın ailesi haricinde şahsen tanıdığı belki otuz kişi bir ara kaybolup gitmişti. Winston bir ataşla usulca burnunu karıştırdı.
Koridorun karşısındaki bölmede yoldaş Tillotson hala konuş yazına gizemli bir şekilde abanmış haldeydi. Bir an başını kaldırdı. Yine o düşmanca gözlük parıltısı. Winston bir an yoldaş Tillotson'ın da kendisiyle aynı işi yapıp yapmadığını merak etti. Bu kesinlikle mümkündü. Bu kadar çetrefil bir iş asla tek bir kişiye teslim edilemezdi. Diğer yandan bir komisyona teslim edilmesi de sahtecilik yapıldığının açıkça kabul edilmesi anlamına gelecekti. Büyük ihtimalle o anda belki ondan fazla insan büyük biraderin aslında ne dediğine dair rakip versiyonlar üzerinde canla başla çalışıyor. İç partideki üstün beyinlerden biri bu versiyonlar arasında birini seçecek, tekrar düzenledikten sonra gereken karmaşık çapraz referans işlemlerini geçirecekti. Ardından da seçilen yalan kalıcı kayıtlara aktarılarak hakikate dönüşecekti. Withers'ın neden itibarsızlaştığını bilmiyordu Winston. Belki de sebebi yozlaşma ya da beceriksizlikti. Belki de büyük birader sadece fazla popülerleşmiş bir astından kurtulmuştu. Belki de Withers veya ona yakın bir ismin sapkınca eğilimler gösterdiğinden şüphe ediliyordu. Belki de aslında en yüksek ihtimal buydu. Olayın tek sebebi devletin işleyişinde tasfiye ve buharlaştırmaların zorunlu bir unsura dönüşmüş olmasıydı. Dişe dokunur tek ipucu Gönd yok kişi ifadesindeydi. Buna göre Withers çoktan ölmüştü. İnsanlar her tutuklandığında böyle olduğunu varsayamazdınız. Kimi zaman salınıyorlar ve en fazla bir iki yıl özgür kaldıktan sonra idam ediliyorlardı. Çok nadiren uzun zaman önce öldüğünü sandığınız bazı kişilerin kamuya açık bir davada hayalet gibi yeniden belirdiğini, bu kez sonsuza dek yok olmadan önce ifadesinde başka yüzlerce insanı suçladığını da görüyordunuz. Withers ise şimdiden bir yok kişi olmuştu. Mevcut değildi. Hiç var olmamıştı. Winston, büyük biraderin konuşmasının seyrini tersine çevirmenin tek başına yeterli olmayacağına karar verdi. İlk baştaki konuyla hiç alakası olmayan bir şey hakkında olması daha iyiydi. Konuşmayı her zamanki gibi hainlerin ve düşünce suçlularının mahkum edilmesine çevirebilirdi. Ama bu da biraz fazla dikkat çekerdi. Ayrıca cephede bir zafer ya da dokuzuncu üç yıllık planda aşırı üretim zaferi uydurmaya kalkarsa kayıtlarda çok fazla yeni sorun ortaya çıkardı. Tamamen fantezi ürünü bir şey gerekliydi. Aniden hazırda bekliyormuş gibi bir Ogilvy yoldaş imgesi sıçradı zihnine. Adam kısa süre önce büyük kahramanlıklar gösterirken savaşta ölmüştü. Büyük birader zaman zaman günün emrini mütevazı, sıradan parti üyelerini anmaya adar, onların yaşamını ve ölümünü herkesin imrenmesi gereken bir örnek olarak sunardı. Bugün de Ogilvy yoldaşı anacaktı. Ogilvy yoldaş diye birinin olmadığı doğruydu. Ama basılı birkaç satır ve birkaç sahte fotoğraf onu kısa sürede var etmeye yeterdi. Winston bir an düşündü. Sonra konuşyazı kendine doğru çekip büyük biraderin bildik tarzında konuşmaya başladı. Aynı anda hem askeri hem bilgiç bir tarzdı bu.
Ayrıca sorular sorup derhal onlara cevap verme numarası. Bu olgudan ne ders çıkarıyoruz yoldaşlar? Çıkarılacak ders ki aynı zamanda Ingsoc ana ilkelerinden biridir vesaire vesaire sebebiyle taklit etmesi çok kolaydı. Ogilvy yoldaş daha üç yaşındayken bir davul, bir hafif makinalı tüfek ve bir helikopter maketi dışında tüm oyuncaklarını reddetmişti. altı yaşında, yani kuralların özel olarak esnetilmesi sonucu normalden bir yıl önce casuslara katılmış, dokuz yaşındayken takım lideri olmuştu. on bir yaşındayken suça meyilli gibi gelen bir konuşmayı duyduktan sonra amcasını düşünce polisine haber, ihbar etmişti. on yedi yaşında seks karşıtı gençlik cemiyetinin semt örgütleyicisiydi. on dokuz yaşında bir el bombası tasarlamıştı ve bu bomba Barış Bakanlığı tarafından imal edilmiş, daha ilk denemesinde otuz bir Asyalı esiri tek seferde öldürmüştü. Ogilvy yoldaş yirmi üç yaşındayken harekat sırasında şehit düşmüştü. Hint Okyanusu üzerinde önemli postalarla uçtuğu sırada düşman jet uçakları peşine takılmış, o da makinalı tüfeğini bedenine ağırlık yapıp helikopterden postalarla birlikte derin sulara atlamıştı. Böyle bir ölüm diyordu büyük birader, insanın kıskançlık duymadan aklına getiremeyeceği türdendir. Büyük birader daha sonra Ogilvy yoldaşın hayatındaki safiyet, safiyete ve adanmışlığa dair birkaç söz daha ediyordu. Asla içki ve sigara içmemişti. Jimnastik salonunda geçirdiği bir saat haricinde hiçbir boş zaman etkinliğine itibar etmezdi. Bekarlık yemini etmişti çünkü evlilik ve bir aileye bakmak görevine yirmi dört saat bağlılıkla bağdaşmazdı. Sohbetlerinde Ingsoc ilkeleri dışında pek az konuya yer verirdi ve Avrasya denen düşmanı yenmek, ayrıca casusların, sabotajcıların, düşünce suçlularının ve engel olarak hainlerin bulunup yakalanmasını sağlamak dışında hayatta hiçbir amacı yoktu. Winston bir süre sonra Ogilvy yoldaşa üstün başarı nişanı verip vermemeyi düşündü. Nihayet vermeme kararı aldı. Çünkü yok yere çapraz referanslar üretilmesi gerekecekti. Bir kez daha karşı bölmedeki rakibine göz attı. Sanki içinden bir ses Tillotson'ın da kendisiyle aynı işi yapmakta olduğunu, olduğundan kuşku duymamak gerektiğini söylüyordu. En nihayetinde kimin versiyonunun kabul edileceğini bilmenin hiçbir yolu yoktu. Ama Winston kendisininkinin kabul edileceğine dair derinden bir güven hissetti. Daha bir saat önceki hayal, hayal bile edilmemiş olan Ogilvy yoldaş artık bir gerçekti. Canlıları değil ama ölüleri yaratabiliyor olmanın tuhaflığını kavradı birden. Şimdi de hiç var olmamış Ogilvy yoldaş artık geçmişte var oluyordu ve bu sahtekarlık işi unutulduktan sonra Charlemagne ya da Jules Caesar kadar sahici olacak, varlığı aynı türden kanıtlara dayandırılacaktı.